Beraberce alalım, hepsini birlikte değerlendireyim.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, İstanbul'da Suriçi grubunun aylık sohbet toplantısına katıldı. Konuklara milli eğitim politikalarını anlatan Ömer Dinçer, serbest kıyafetten dershanelerin kapatılmasına kadar birçok soruya da cevap verdi.
Türkiye'de mesele dershanenin kapatılması, SBS'nin kaldırılması meselesi değil. Orta öğretimin yeniden yapılandırılması meselesidir. Bugünkü yapıyı aynen koruyarak dershaneleri kapatacak olursanız, 3 gün sonra o dershaneler farklı yöntemlerle o dersleri vermeye devam edeceklerdir. Eğer siz bugün herhangi bir tedbir almadan SBS imtihanını kaldırdım diyecek olursanız toplumda sadece kargaşa yaratırsınız, başka bir şey değil.
Yapılandırma çalışmaları tamamlanmadan net bir açıklama yapamayacağını belirten Milli Eğitim Bakanı Dinçer, uzmanlarımız çalışıyor, biz çalışıyoruz, dünyayı inceliyoruz, konuyla ilgili sektörlerin fikirlerini alıyoruz dedi. Askeri okullarla ilgili bir soru üzerine Bakan Dinçer, kanunların öngördüğü düzenlemeleri onlar da yapmak durumundadır diye konuştu.
Tabii müfredatla ilgili olarak kendilerinin özel olarak verdikleri seçimlik ve kendilerine uygun dersler de bulunuyor. Onun dışında Talim Terbiye Kurulu ortak çalışmalar yapıyorlar. Ama genel sistem değişikliğiyle alakalı olarak henüz bildiğim kadarıyla askeri kanatta bir çalışma yok. Varsa bile benim bilgim yok. Ve mesela son işte Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve Siyer Nebi dersiyle ilgili düzenlemeler yaparken bizimle birlikte hareket ettiler. O konularda kanunların öngördüğü düzenlemeleri onlar da yapmak durumundalar.